Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizinle beraber böyle bir bisiklet var arkadaşlar. Bu bisikleti ben topladım. Bu bisikleti ben arkadaşlar kırk yedi liraya almıştım. kırk yedi. Bu benim ilk bisikletimdi arkadaşlar. kırk yedi liraya mı ne almıştım? Böyle birkaç modifiye yaptım. Frenlerimiz on numara bakın. Bakın. Satılık arkadaşlar yetmiş lirayı falan alıyor. yetmiş beş lirayı. Bu şekilde frenleri var. Efsane tutar. Şöyle bir frenleri. Jant ölçüsü şu şekilde, çok küçük. Küçükler için artık. O yüzden zaten satıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kron duruyor arkadaşlar. Buralarında inan yazıyor. İnan koltuk elli lira. Sonra buralarında elciklerimiz sıfır. Kablolarımız şey kırmızı özellerden. Direksiyonumuz zaten şey. Buraya indiğimizde burada yapıştırmalar var işte böyle bayağı bir. Kerem yazımız, pedallarımız sürtecek. Şöyle. Basık değil arkadaşlar bisiklet ama e, lastikleri çok küçük olduğu için basık gibi duruyor. Şurasında sepet vardı, söktüm. Güzel durması amacından. Böyle üstüne birkaç küçük modifiye, modifiye yaptık. Şimdi hemen şuradan alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir de şuraya dayayalım. Evet. Şöyle yatırdım. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, bu kablo nereden çıktı hiçbir fikrim yok. Hop. Arkadaşlar şurasında bir korumalığımız vardır. Komple plastik. Redman yazıyor. Şuralarında örümcek kaydı. Burada da pedalımız var. Pedallarımızda da şey var bu arada. Yani bu kedi gözünden yok maalesef. Şuralarında bir yazısı. Çamurluklarımız mavi. Arka ön. Çamurluk üstüne çamurluk da iyi olmuş. Şuradan koltuğumuz da ayarlanabilirlerden, hani böyle bunu böyle yapıp çıkarmalı. Sıkmalı koltuklardan. Sonra arkadaşlar şöyle bir plaka. Bunu sökerim ben. Bu benim hatıra. Tam ne zaman yapmıştım ben. Ondan sonra buraları falan. Şuradan şuradan bu şekilde bu vidayı şey yapıp buradan sökebilirsiniz. Ama zincir atması yaşanmıyor. Arkadaşlar tek sorunumuz şu. Bakın. Lastik inik. Ön arka lastik patlak. Siboplarımız falan hepsi var. Jantlarımız boya. Ay lastiklerimiz de şöyle.
Yani e, şey tırtıklı yerleri beyaz kalemle boyamasını yaptık. Şöyle stickerlarla devam ediyor. Şurada Kerem yazısı var da buna, bu bisikleti adam ederseniz arkadaşlar yetmiş beş lira bunun şu an güncel fiyatı. Şimdi ben de bir ım, kamera açısı ayarlayıp ben de bir pineceğim. Evet, kamera açısını ayarlamaya çalıştım. <laughs> Şimdi bisiklete bir pineceğim sadece arkadaşlar. Değere düşer mi bilmiyorum artık. Frenlerimiz bu arada sıkı. Gayet rahat. Korna var da ebesi yağ ananı. İp varmış burada da. Bunlar falan hep böyle beyaz. Boyandı. Vidaları falan hepsi full beyaz. Boyandı arkadaşlar. Şöyle hemen bir pinelim. Şu an üstündeyim abi. Evet arkadaşlar, şimdi biz motor ay motor nereden çıktı ya? Şeyimizi çıkardık dışarı. Bahçeye. Küçük kalıyor ama iyi.
Nereye gidiyorsun?
Buradayım.
Onunla mı gezeceksin?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annem geldi. Ne yapıyorsun dedi bahçede. Ben de video çekeyim dedim. Letgo da sahibinden de satılıktır. Almak isteyenler zaten biliyor benim yerimi. Anda böyle gideceğiz ananı. Tek elle sürmek gerçekten çok zor. Bir de ben alışık değilim arkadaşlar. Kendi bir kronu da bayağıdır kullanmıyorum. Ve lastik ve lastikleri çok küçük olduğu için birazcık şey. Bir basalım bakayım. İyi gidiyor ya. Ayağımla yapıyorum ama arkadaşlar. Pedal çevirerek bilmiyorum ne kadar gidecek. Bunlar arkadaşlar satarken zincirini falan hepsini yağlayıp da satacağım. Direksiyonu zaten bakın şöyle B M X direksiyonu takılı. Ben taktım. Tabii ben bunu direksiyonu ben boyadım. Kendim. Şurada elciklerimiz sıfır demiştik. yetmiş beş lira. yetmiş beş lira arkadaşlar, size pazarlıkla hmm, abonemseniz eğer yetmiş beş liradan abonemseniz size altmış liraya bırakırım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zincirine falan bakacağım. Yağlı mı yağsız mı? Bisikleti bir çevirelim. Zincirine de yağ dökeriz, sıkıntı yok. Hop. Hafif olduğu için arkadaşlar yani lastikleri ağır değil. O yandan sonumuza kaldırdık. Yani ters çevirdik. Şimdi burasından korumalarımız devam ediyor. Buraları sürtmüş. Altı da cımcık sıfır. Bir hızına da merak ettim. Hızı ne kadar?
Direksiyonu neden düz durmuyor? Evet, direksiyonu düzeltelim. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ama direksiyonda hiçbir şey düz durmuyor. Bir saniye. Ben bir kamera açısı ayarlayayım. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir kamera açısı ayarlayayım. Vay anasının ya. Evet şimdi arkadaşlar hem böyle tutacağım hem de hızına bakacağız arkadaşlar. Hızı bakalım hızlı mı diye. Ben de ilk defa deneyeceğim diyeyim. Öyle diyeyim yani. Ters çevirip ilk defa hızını deniyorum. Hemen geçelim. Bu arada buralarda kırmızı boyanmış. Ben boyamıştım. Öyle. Zincirimiz yağlı arkadaşlar. Aynen, zincirde sıkıntı yok. Yağlı ve gerik. Arkadaşlar zinciri yağlı ve gerik efsane duruyor. Ön frenlerden bir marşa iptal arkadaşlar. Kamera çekiyorum bilmiyorum. Şu marşası iptal, ben yaptım onu da. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu aslında oluyor da yani şu an ben uğraşamayacağım. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki şeyini hemen şuraya geçiriyorsunuz. O yüzden frenlerimiz tutuyor. Frenler on numara değil. Ve bunu arkadaşlar iki elle kullanabileceğim. Esas sorun orada iki elle. Arkadaşlar lastiklerin havası iniyor ben oturunca. Lastiklerin havası inmesi kötü ben oturunca. Yalnız bisiklet arkadaşlar çok basık. Bir de koltuğun ayarını yapayım. Koltuk ayarı da çekelim bari. Evet şu şekilde. Koltuk da bayağı uzunmuş. Diyecekken kısaymış. Aynen bu bana yetecek. Zaten arkadaşlar ben bir test sürüşü yapacağım yani. Bisikletin ayarını bozmuyorum. Deneyelim derken.
Evet, ilk önce şöyle yapmamız gerekiyormuş. Arkadan bilgi geldi. Yapıyorum olmuyor ya. He böyle mi? Evet arkadaşlar yaptık. Bir şöyle deneyelim. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bir de tek elle deneyelim. Hop. Kamera çekmiştir umarım. dokuz dakika olmuş. Koltuğumuzu gördüğünüz gibi yükselttik şeyden. Şimdi pinelim bir basacağım bakayım. Ama ilk önce şuradan bir döndürelim. Bu arada arkadaşlar kullanması zor ama ben çocuk olmadığım için. Yaş aralığı da sekiz yaştan iki yaş arası yaş aralığı var herhalde. Şu an pedal çevirerek gidiyorum ama lastikleri çok iniyor abi ben oturunca. Ananı sikeyim ya. Oturamıyorum, koltuğu çok şey küçük. O yanları var öyle. Şurada kelebek düğmesi var. Genel olarak bu şekilde güzel. Bunu hemen park edelim ve videoyu kapatalım. Hop. Bu arada arkadaşlar full basık, dip basık. Basık. Ucuz basık bisiklet arayanlar için. Bakın. Şu an bisikleti şu şekilde. Aynen gördüğünüz gibi şöyle pedalını böyle yaptığımızda aynen sizi bir yere yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle yaptığınızda zaten arkadaşlar sürtüyor ve basık bakın. Yani sürtüyor arkadaşlar, basık. Dip basık satılık yetmiş beş lira. Basık bisiklet aldım yetmiş beş lira. İyi video.